Bugün Bugün programı her zaman olduğu gibi güzel ve özel konukları ağırlamaya devam ediyor. Bu haftaki konuğum sigara bırakma terapisti, oyuncu yönetmen Hakkı Büyükmertoğlu. Hoş geldin abi.
<laughs> Hoş bulduk, hoş bulduk Zafer'cim.
Nasılsınız?
İyiyim Zafer. Ee, sigara bıraktırmaya, arada böyle kısa filmler çekmeye devam ediyoruz.
Ne güzel. Sanatın içinde her zaman yer alıyorsun abi. Yıllardır seni tanıyorum. Bir şekilde o sanatın içinde var olmaya devam ediyorsun.
Yaşamak böyle bir şey Zafer, biliyorsun. Hani hayata bakış açımız, hayata duruşumuz bu bu işte bizim. Hani öyle e, madem bu dünyada yaşıyoruz, sonuna kadar e, kıymetini bile bile, bir şeyler üreterek yaşayalım.
Bir, bir amacımız olmalı.
Evet, evet.
Şimdi o zaman şöyle bir programı başlatalım. Hakkı Büyükmertoğlu kimdir? Nerede doğdu?
Hmm. E, aslen Balıkesirliyim. Ee, ve e, işte üniversite hayatımı Sivas'ta okudum. Sonra e, ilk tayin yerim işte Adana. E, e, burada kamu kurumunda mühendis olarak çalıştım e, uzunca bir süre. Sonra e, sigara bırakma konusunda dünya ünlü bir yöntemin Adana e, şubesini oluşturdum, açtım. Ve insanları o günden beri de sigara bıraktırmaya devam ediyorum. Sigaradan kurtulsunlar istiyorum. Sigara e, hiçbir avantajı olmayan bir şey aslında. Ama maalesef içen insanlarımız e, türlü bahanelerle, türlü gerekçelerle içmeye devam ediyorlar. Aslında neden içtiklerini de bilmiyorlar. E, hep farklı bahaneler sunuyorlar tabii ki. İşte can sıkıntısından içtiklerini söylüyorlar, stresten içtiklerini söylüyorlar. Ama hiçbir zaman ne stresi iyi geliyor, ne can sıkıntısını gideriyor. Maalesef aslında insanoğlu biraz tuhaf değil mi? Yani bir şeyin bizi bile bile öldüreceğini bilerek yapıyoruz. Ama bunu neden yaptığımızı bilmiyoruz. Sigara içenler neden içtiğini bilmiyor. İşte biz de, yani ben de o günden beri, işte iki bin on altı yılından beri neden içtiklerini anlatmaya çalışıyorum. altı saatlik bir terapi yapıyorum. Bu terapide insanların sadece sigaradan kurtulmasını değil, mutlu içmeyen olmasını sağlıyorum. Tabii <clears throat>
Şeyi de sorayım abi. Bu dünyadaki genel ismi Allen Carr mı yoksa farklı bir ismi var mı?
yok. Allen Carr yöntemi bu. Allen Carr yöntemi.
Hı hı.
E, bulan kişinin adı ve soyadıyla anılıyor. İngiliz.
Hı hı.
E, günde beş paket sigara içerken bu yöntemi geliştiriyor. Yani ağır bir sigara bağımlısı öncesinde, tabii sonrasında Dünya Sağlık Örgütü'nün sigara bırakma konusunda en önde gelen uzman kabul ediyor kendisini ve onun yöntemini uygulayan e, merkezlerin sayısı artıyor ve sadece Allen Carr yöntemiyle Dünya Sağlık Örgütü programlar yürütüyor her zaman.
Ha.
Geçen sene başlattıkları projeyi söyleyeyim. yüz milyon kişiyi sigaradan kurtarma projesi.
O.
Çok ciddi proje. Destek aldıkları tek yöntem Allen Carr yöntemi. Bu yöntem. Çünkü bıraktırma yüzdesi hem yüksek hem de sadece sigaradan kurtarmıyor, aynı zamanda mutlu yapıyor.
Mutlu içmeyen yapıyor.
Peki bu sistemde insanlar ne kadar bir zamanını harcıyor? Yani bir, iki, üç seans bir gün içerisinde.
Sadece evet, bir gün içinde yaptığımız altı saat süren bir terapi bu. Genelde böyle onda ya da on birde başlarız. Hafta sonları yaparız. Saat beşte sona erer. Her saat başı mola veririz. Bu molalarda <laughs> sigaralarını içebilirler. Ama günün sonunda çok mutlu birer insan olarak yanımızdan ayrılırlar.
Peki bu yöntemi Türkiye'ye kim getirdi?
Hmm, evet, Türkiye kurucumuz e, Emre Üstünuçar. E, Allen Carr Türkiye'nin kurucusudur. Hocamızdır kendisi. E, hatta birçok e, televizyon programına çıkmıştır. E, o çünkü Türkiye'nin sigara bıraktıran adamıdır. E, bugüne kadar çok, çok, çok kişinin sigaradan kurtulmasına yardımcı olmuştur. Onlar bizi de yetiştirdi Emre Hoca. E, işte e, biz, bizler onun öğrencisiyiz. E, ve bir elin parmağını geçmiyoruz maalesef. İşte Allen Carr terapistleri olarak mücadele ediyoruz. Böyle yel değirmenlerine karşı mücadele eden işte e, şövalyeler gibiyiz.
Peki bu terapinin içinde neler var Hakkı abi? Yani direkt zihinsel olarak mı etkili yoksa farklı yöntemlerde uygulanıyor mu?
Tabii, tabii. Şöyle e, Zafer, şimdi bir insan nasıl değişebilir? Hiçbir iğneyle, ilaçla, makineyle değişmez biliyor musun? Bir insanın görüşü, bakışı iğnelerle, ilaçlarla değişmez. Bilgiyle değişir. İşte Allen Carr yönteminin dünya başarısı, mucizesi bu. Bu bir bilgi terapisidir. altı saat sürer bu terapi ve neden içtiğine odaklanır. İnsanlar neden içtiğini bilmeden içiyor. Sor, sorduğumuzda stresten diyor, can sıkıntısından diyor, keyiften diyor. Ama hadi o zaman stresten içiyorsanız sınava girecek çocuklara verelim de sınav stresi yaşamasınlar dediğimizde aman Allah korusun diyor. Orada mesela çocuklar işin içine girince biraz daha böyle gerçekle yüz yüze geliyorlar ve doğruyu görmeye çalışıyorlar. Onlar da biliyor strese iyi gelmediğini. İçenler de biliyor zararını. Asla zararını anlatmayız biz. O altı saatlik terapilerde asla zararını anlatmayız. Hatta hekimler çok katılır e, seanslarımıza, terapilerimize. Onlardan daha iyi kim bilebilir ki?
Tabii.
Eğer e, sigaranın <laughs> zararını bilmek bırakmayı kolaylaştırsaydı onlar içmezdi, öyle değil mi?
Sağlıkçılar. Tabii.
O yüzden zararını anlatmayız. Neden içtiğimizi anlatırız. Neden içmeyi durduramıyorum? Niye çay kahve geldiğinde içiyorum? Niye stres olduğumda yakmaya çalışıyorum hemen? Yemekten sonra içmezsem niye yemek bitmiş gibi olmuyor? İşte Allen Carr yöntemi neden içtiğinizi anlatıyor. O yüzden güzel. O yüzden kolay. Easy way yöntemimizin ismi sigarayı bırakmanın kolay yolu.
Easy way.
En kolay yol, yol bu işte.
Peki Türkiye bazında ne kadar bir e, bırakma oranı oluştu şu anda?
E, dünya başarımız yüzde yetmiş. Dünya başarımız yüzde yetmiş.
yüzde yetmiş. Bu da güzel.
Ve e, diğer yöntemlerin, yani e, tabii ki sigaradan kurtulmayı istemek çok önemli. Bir yöntem belirlemek de önemli. Tabii ki hangi yöntemi seçiyorsanız seçin. Burada sakın diğer yöntemleri kötülüyor gibi algılanmak istemiyorum ama onların bıraktırma oranı yüzde üç geçmiyor.
Hı.
Kendi kendine bırakanlar, iğnelerle, ilaçlarla, haplarla bırakanların oranı yüzde üçü geçmiyor maalesef. Bunlar Dünya Sağlık Örgütü'nün rakamı. Bu, bu Allen Carr yöntemi elli milyondan fazla insanın sigaradan kurtulduğu bir yöntem dünya çapında. Ve hala kurtulmaya devam ediyor tabii.
Şeyi de merak ettim. Sen anlatırken <clears throat> aklıma takıldı. İlaç var dedin. İşte bu bantlar vardı.
Hmm.
Şey var dedin. O yöntemde insanlar bir şekilde o kendindeki sigara bırakma özlemini giderebiliyorlar. Ama bu senin anlattığın yöntemlerde direkt beyne herhalde e, vurgu yapıp o sigarayı bir şekilde şey sonunda, yöntem sonunda bırakabiliyor herhalde.
Şöyle bakın mesela farkımız ne? Yani diğer yöntemlerle fark nedir? Şimdi diğer yöntemler, yani iğneler, ilaçlar, haplar ya da bir cihaza bağlamalar, elektrik vermeler. Önce sigarayı bıraktırıyorlar, söndürtüyorlar.
Hı hı.
Sonra o kafadaki içme isteğin bitmesini bekliyorsunuz. Böyle iftarı gelmeyen oruç gibi oluyor. Böyle yokuş yukarıya koşmak gibi. Böyle buradan Mersin'e kadar yürüye yürüye gitmeye benziyor. Zor, zahmetli, işte böyle kendiniz için kıymetli bir şeyden, yani kendileri için kıymetli bir şeyden vazgeçmiş gibi hissediyorlar.
Birden bırakılmıyor tabii.
Özlüyorlar, arıyorlar, yerine bir şeyler, kilo alıyorlar, sabah kahvesini içmiyorlar, hatırlıyor, sigara içen arkadaşlarının yanına gitmiyorlar. Sonra pat diye bir gün başlıyorlar tekrar. Ve başarma oranı yüzde üç. Allen Carr yönteminde şöyle bir şey var. altı saatlik terapiye katılıyorsunuz önce. Sigarayı tamamen kafanızda bitiriyorsunuz. Son sigaranızı ondan sonra söndürüyorsunuz. Ondan yokuş aşağı koşmak gibi oluyor. Böyle kıymetli bir şeyden değil Zafer.
Ne güzel.
Hastalıktan kurtulmuş olmanın mutluluğunu yaşıyorsunuz.
Hastalık.
Bu güzel bir şey değil mi?
Ne güzel.
Bu harika bir şey değil mi?
Tabii tabii çok güzel. Çok harika.
Biz hastalıktan kurtulsak, o kurtulduğumuz hastalığı özler miyiz?
Herhalde özlemeyiz.
Yoksunluğunu yaşar mıyız?
Tabii tabii. Yaşamayız mutlaka. Tabii.
Yaşamayız tabii ki. O yüzden sadece kurtulduğumuza seviniriz. İşte Allen Carr yönteminin mucizesi bu, başarısı bu. Neden içtiğimizi anlatıyor.
Peki size ulaşmak isteyenler bir sosyal medyası var mı yoksa bir belirli bir adres var mı?
Tabii, tabii. Tabii. allen carr nokta com nokta tr bizim e, Türkiye web sitemiz.
Hı hı.
Oradan ulaşabilirler. E, zaten Türkiye'de dört merkezimiz var bizim. İstanbul, Ankara, İzmir ve Adana.
Hı hı.
E, tabii
Randevuları direkt o siteden mi alacaklar yoksa sizin kişisel şeyleriniz de var mı? Medya adresleri.
e, şöyle bizim kişisel sayfamız da var.
Hı hı.
HAKKI BÜYÜK MERTOĞLU olarak da e, Instagram sayfam var. Büyük Mertoğlu olarak. Artı Allen Carr Adana olarak e, sigarayı bırak nokta Adana e, Instagram sayfamız var. Ama genel olarak w w w nokta allen carr nokta com nokta t r'den rahatlıkla ulaşabilirler bize.
Hı hı.
E, dört merkezimiz var. Orada bütün telefonlarımız yazıyor zaten.
Oradan sigara bırakmak isteyenler o terapiye katılmak için randevu alabiliyorlar.
Evet. Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Yani sosyal medyamızı takip ederlerse zaten e, seminer günlerini, terapi günlerini biliyorlar, öğreniyorlar.
Hı hı.
Kayıt yaptırıp geliyorlar. O kadar.
Peki hangi yaş grubu size daha çok geliyor Hakkı abi?
Ee, aslında güzel bir soru. Gençler bu konuda biraz daha şey, e, hmm, zor. Çünkü bir tuzakta olduğunun farkında değiller.
O gençliğin vermiş oldu.
Ama e, çünkü o zaman çok işe yaradığını falan düşünüyorlar ama yaş böyle özellikle otuzlu kırklı yaşlar, hatta elliye yakın yaşlar çok bize geliyorlar. Çünkü e, bir işe yaramadığını fark ediyor aslında sigaranın ama niye içtiğini anlayamıyor ve onu anlamak için tabii ki geliyorlar.
Genellikle o yaşlarda herhalde bir özenti, merak öyle başlanıyor.
Ama tabii biz mesela e, o yaştaki insanlarla da çalıştık. Hani e, on sekiz yaşındaki gençler de geldi bize.
Hı hı.
E, işte altmış beş, yetmiş hatta, hatta seksenine merdiven dayamış e, çalıştığımız insanlar da oldu. Tabii mutlu, mutlular. Yani sigaradan kurtuldular, mutlular şu anda. E, günde kaç tane içtiklerinin önemi yok. Kaç yıldır içtiklerinin önemi yok bizim yöntemde. Hatta kaç defa bırakmaya çalışmış olduklarının hiç önemi yok. Sadece adım atıp gelmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Hani hazır hissetmiyorum diyebiliyorlar ama kimse hazır hissetmiyor zaten. En çok söylenen bahane olduğu için söylüyorum. Çünkü işte e, sigara bırakma konusunda kimse hazır hissetmez ki. Biz hazırlıyoruz onları.
Hı hı.
Onları hazırlayan biziz. Sadece adım atsınlar gelsinler. İstemeye istemeye gelsinler. Ne bileyim e, hazır hissetmeye hissetmeye gelsinler.
Siz bir şekilde
Kafalarındaki sorularla gelsinler. Kaygılarla gelsinler. Ama sadece adım atsınlar gelsinler. Çoğu şöyle düşün. Ya işte bana ne anlatacaklar? Ben zaten her şeyi biliyorum derler Zafer ama sigara konusu bizim e, çok bildiğimizi zannettiğimiz ama aslında çok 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 az bilgiye sahip olduğumuz bir konu, biliyor musun?
hı hı.
Yani maalesef sigara konusunda aslında hiçbir şey bilmiyoruz aslında. Zararından başka bir şey bilmiyoruz. Ama zararını herkes biliyor. Zararını anlatmak bir işe yarıyor mu peki? Paketlerin üzerine zararını yazmak, yol açtığı hastalıkların fotoğraflarını çekmek işe yarıyor mu?
Ya da sigaranın fiyatını zamlandırmak, sigarayı bırakmak için yaramıyor.
E, yaramıyor. Yaramıyor.
İçmek isteyen
Başka bir şey lazım. Neden içtiğini anlamak. Yani bir, bir, bir düşmanla savaşıyorsanız düşmanınızı tanımanız lazım, öyle değil mi?
tabii.
İşte Allen Carr yönteminin başarısı bu. Neden içtiğinizi anlatıyoruz.
Peki şunu da sorayım aklıma gelmişken. Terapiye girmeden önce birebir bir ön görüşme oluyor mu?
Yok, olmuyor.
Yok.
Yok. Grup terapisi bu.
Ha, grup, yani teke tek değil, bir grup oluşturuluyor.
<clears throat> Evet. Yani tabii tek V I P yaptıklarımız da oluyor. Mesela gruba katılmak istemeyen, ben özel almak istiyorum diyenler olduğu çok fazla olur bizde.
Hı hı.
E, V I P de yapıyoruz.
Hı hı.
Ama tabii bu aslı bunun grup terapisidir tabii ki.
Komple grup şeklinde bir sigara bırakma terapisti terapisi yapılıyor.
Hmm, evet.
E, tabii ben buna geri döneceğim ama senin de birazcık sanat hayatından bahsetmek istiyorum. Yıllar önce seninle buluştuğumuz zaman da hep tiyatro sevgisi vardı.
Evet, evet, evet.
Tiyatro, hatta biz beraber tiyatro da yaptık herhalde.
Yaptık tabii ki.
<laughs> O günlerden de bahseder, bahseder misin abi?
Tabii. Ee, öğrenciliğim, üniversite öğrenciliğimde e, aslında e, sayısız oyun sahneledim üniversitede. E, sonra <clears throat> e, sayısız oyunda rol aldım. Hem Cumhuriyet Üniversitesi'nin, Sivas'taki Cumhuriyet Üniversitesi'nin tiyatro topluluğunu çalıştırıyordum. E, Hem Sivas'ta Anadolu Sanat Ortamı diye bir e, merkez, tiyatro merkezi var, tiyatro kulübü vardı. E, Orada e, hem oyuncu hem yönetmen. E, O grubun bir üyesiydim. Hala da gurur duyuyorum. Orada o o grupta olma, olmamdan dolayı çok hayatımın en güzel yıllarıdır o, o benim.
Ne güzel.
E, orada tanıdığım her dostumu, arkadaşımı hala görüşürüm, e, araşırız, sohbet ederiz. Tabii e, şöyle bir şey, tiyatroyla uğraşıyorsan hayatın sonuna kadar e, sanatın içinden kopamıyorsun. Yani sanat, sanattan kopamıyorsun. Mutlaka içinde alıyorsun. Yani sen de mesela e, yaşam biçimi dediğin gibi aslında yaşam biçimi gibi bir şekilde işin ucundan tutuyorsun.
Yaşam şekli gibi.
Hani e, yapmasan bile oyunlara gidiyorsun.
Tabii. Tozu yutan bir şekilde ipin ucundan tutuyor.
Ya da ne bileyim, evet, evet ya da tiyatro o, e, yapmak isteyen arkadaşlarına bir şekilde yardımcı oluyorsun. Onlara destek oluyorsun. İşte sırf dramaturjisinde yer alıyorsun. Ya da ne bileyim işte o insanlarla sohbet ediyorsun.
Ya da bir ışık olur, sahne arkası olur.
Hmm, evet. Tabii, tabii. O yüzden kopamıyorsun. Mesela ben e, işte hmm, Adana'ya geldiğimde işte memuriyetimde e, işte çok güzel bir şey oldu ki seninle tanıştım aslında orada.
Sağ olasın.
E, şimdi <clears throat> o zamanlar e, tabii tiyatro kulüpleri tanışmak istiyorsun. E, sen de e, tiyatro yapmak istiyorsun. Çünkü üniversitede çok böyle yoğun bir şekilde tiyatro yapmışsın. Birçok oyun sahneye koymuşsun. Sonra pat diye de bilmediğin bir şehre gelmişsin. Burada da yapmak istiyorsun bir şekilde. O zaman ben bir kafede Doktor Faust'u e, tek kişilik bir gösteri hazırlamıştım. Ee, ve tiyatrocuları, sadece tiyatrocuları davet etmiştik orada. İşte orada tanıdım seni. Ee, ve ondan sonra da küçük bir e, bir tiyatro grubunun da e, e, küçük bir, o bir oyununda sahneye aldık.
Sağ olasın abi.
Küçük bir sahnem vardı değil mi? Orada bir e, oyun oynamıştık seninle.
Evet. Evet, güzel günlerdi abi.
Ondan sonra da kopmadı zaten arkadaşlığımız. Zaman zaman e, işte çektiğim kısa filmlerde e, tabii tabii.
Evet, ne güzel. Herhalde bir on yıl mı geçti? Ona da geleceğim. Tiyatrodan o filme, sinemaya geçiş nasıl oldu abi? Aklında öyle bir plan var mıydı? Hani tiyatrodan sonra artık biraz daha kendimi geliştireyim. Hem yönetmen hem yazarlık konusu.
E, dedim ya hani kopamıyorsun.
Hı hı.
Sonra tiyatro e, Adana'da e, tiyatral yaşam biraz biçim değiştirince tabii ister istemez başka işlerle devreye girince birazcık hani uzaklaştım. Ve daha böyle işini senaryo yazmak, e, olabilir mi acaba dedik.
Hı hı.
Altın Koza Film Festivali'ni kaçırmıyordum ben mesela.
Hı hı.
Acaba yapabilir miyiz'i e, sorguladık biraz. Bir de ortak arkadaşımız Murat e, sağ olsun o biraz bizi e, buradan, evet Murat Kartal'a da buradan sevgilerimizi gönderelim.
Evet. Onu da buradan sevgilerimizi gönderelim Murat Kartal'a.
E, onun biraz aslında bizi zorlamasıyla biraz kısa film e, hayatına başladık.
Evet. Senaryoyu sen yazdın herhalde.
Evet, e, Zafer Köse diye bir dostum var benim.
Hı hı.
E, çok sevdiğim bir yazardır aynı zamanda. Onun bir öyküsünden esinlenerek ben bu senaryo oluşturdum. E, çok...
Konusundan da bahsedebiliriz.
Hı?
Konusundan da isminden de bahsedebiliriz.
Ha, tabii. E, bundan önceki yolda da aslında Zafer'in bir öyküsünden yola çıkarak e, hazırlamıştık, yapmıştık.
Hı hı.
E, e,
Şey de değil mi? Taraftar diye bir...
taraftar değil. E, taraftardan sonra şeyi yolda e, kısa film.
Ha, yok ben ilk şeyi diyorum.
Ha, ilk taraftar.
Altın Koza'ya.
Ha, evet.
Altın Koza'ya katıldığım film Taraftar'dı.
Evet, taraftar.
Orada da güzel tabii ki oluşumlar oldu.
Evet. Ee,
Ben beğendim. Peki orada bir ödüle layık görüldü mü o film?
yok, ödül alamadı ama e, yarışmada ön elemeye geçen, e, ön, evet, e, çekilmeye, o zaman kategori biraz değişikti Altın Koza'da.
Hı hı. Filmlerden bir tanesiydi. Hı hı.
E, senaryoyu beğendiklerinde çekim desteği verip e, Adana'da e, çekilen filmler kategorisinde e, değerlendirilip o oradaki filmler kategorisi desteklenmişti.
O da herhalde hı hı. Hı.
Yani güzel olan oydu.
Şey sanırım Adana'yı betimleyen bir filmdi.
Evet. Hı, evet. Evet. Tabii ben hep o kategoriden katıldım aslında. Yolda da öyle.
Hı hı.
Bir sonraki
Yolda'dan da bahsedebiliriz. O nasıl bir film?
yolda da e, işte bir minibüste geçiyor aslında bütün öykü. E, dolmuşta geçiyor. Bir üniversite öğrencisi. E, aceleyle evden çıkıyor, koştura koştura işte dolmuşa biniyor. Ama cüzdanın olmadığını, cüzdanını evde unuttuğunu fark ediyor.
Hı hı.
Tabii birçok insanın hayat, birçok yaşadığı bir durum olabilir bu. Aslında ben burada biraz güven konusunu işte, işlemek istemiştim. Güven çok önemli bir şey. Hani insan tanımadığı, mesele tanıdığımız insana değil, tanımadığımız insanlara güven duyabilmek aslında. Toplumun aslında böyle olması gerekiyor. Ve biz buna hasret kaldık. Ee, o yüzden ben bunun filmini yapmak istedim. İşte kız orada utanıyor, çekiniyor, işte herkes parasını veriyor. Ee, böyle e, dolmuş şoförü e, parasını veremeyenler versin uyarısında bulunuyor. Ve kızımız üniversiteye kadar gidiyor ama o sırada tabii cüzdanını bulamıyor, çantası.
Hı.
O zaman yol parası üç lira. Şimdi çaktırmadan yetmiş beş kuruşu avucuna alıyor. Şoföre kadar gidiyor. Bir kişi alır mısınız? Gazipaşa'dan bindim diyor.
Hı.
Şoför de avucuna alıyor parayı, e, çaktırmadan aynaya bakıyor. Kızla göz göze geliyor. Kız arkaya oturduğunda dolmuş şoförümüz şu yirmi lirayı verir misiniz? Şu yirmi lira üstünü verir misiniz diyor Gazipaşa'dan binen hanımefendiye diyor.
Aa,
Yani aslında ve ondan sonra yola devam ediyor.
bir sosyal mesaj.
Aslında inanılmaz güzel güven değil mi bu? Hani böyle olması lazım. Hani ve o şoför asla dönüp bir daha da bakmıyor. Hani rahatsız olur diye.
Rahatsız olurdu.
E ve kız ister istemez hiç tanımadığı o insana güven duyuyor. Hani toplumumuzun başka bireylerine karşı güven. İşte onu işlemek istemiştim.
Evet, eksik kalan bir yönümüz şu anda.
Yani e, evet ve
Güzel bir filmmiş.
ve hani yirmi lira üstü gönderiyor kıza. Parasının olmadığını da anlıyor. İşte mesela bunun filmini çekmiştim. Güzel olmadı yolda. E, hatta e, finale kalan on filmden bir tanesiydi yolda.
Aa, çok güzel.
Evet.
Biz biraz da şeyden bahsedelim. Bu yeni bir, bir film var. Karton diye bir film.
Evet. Karton kutu.
Kimlerle çalıştık? İşte yönetmenliğini yaptınız. Destek veren kimlerdi o film için size?
Valla daha önceden bir araya geldim arkadaşlarımı toparladım aslında. Ee, daha önce yoldayı çektiğim arkadaşlarla e, tekrar buluştuk. Zaman zaman böyle kısa film atölyelerine e, katılıyorum. E, o kısa film atölyelerinin e, filmi oluyor. E, bu da öyle oldu. E, yine yolda da çek, çalıştığım arkadaşlarımızla bir, bir, bir araya geldik. Hatta onlar e, bir akademi kurmuşlar. O akademinin e, oyuncuları onlar.
Aa, ne güzel.
Hmm. Sonra sen zaten. E, <clears throat> e,
Yani bir şekilde içinde bulundum ama tabii genel e, şey paylaşım. Oradaki her, e, ismini de tam hatırlayamadım. Yönetmen yardımcısı bir bey vardı hocamız.
ha evet, o arkadaşımız aslında sinema bölüm mezunu.
Hı hı.
E, o tabii bu işin eğitimini aldığı için yardımcı yönetmen değildi aslında. O bizim kurgumuzu yapan, e, evet, e, bir arkadaşımız.
Kurgu.
Yardımcı yönetmenimiz Şevval Hanım'dı, sağ olsun.
Ha, Şevval Hanım'da, pardon.
E, şöyle, o öyküden biraz bahsedeyim Zafer.
Hı hı.
E, şöyle, hmm, e, genelde böyle plaza ortamında falan çalışılan bir ortam orası. Fakat e, her ne kadar işin yapısı gereği insanlar birbirine güven duymuyor ama böyle e, hareketli bir ortamda yaşıyorsun ama yalnızsın. Hani mesela adım atamıyorsun. Böyle seni e, bir ilişki başlatacak şeyden e, bir şekilde seni geriye çeken bir şeyler oluyor. Ben biraz bunun öyküsünü yapmak istedim.
Hı hı.
E, işte orada tanıştığı bir hanımefendiye bir hediye alıyor ama bu hediyeyi versin istiyoruz ama veremiyor işte bu arkadaşımız ve o hediyelerini biriktirdiği bir kutusu var, o kutusuna atıyor.
Ee,
Yani hmm, burada da mesela
tabii meraklandıralım izleyicileri.
evet,
Herhalde yakın bir zamanda da gösterime girecek.
evet, evet girecek. Yani festivallerde ya festivallere katılacak.
Sosyal medya mı, festivallere mi katılır? Hı hı.
Festivallere katılacağı için de sosyal medyada yayınlayamıyoruz e, filmi.
Hı hı.
Ancak e, festival sonrasında yayınlayabiliriz tabii ki.
O zaman da siz tabii ki sosyal medyadan bildirirsiniz.
Tabii tabii. Ya, hmm,
İzleyicilerimiz, takipçilerimiz oradan izleyebilir. Şimdi programın sonuna yaklaştık sevgili Hakkı abi. E, son sözlerini alalım, programı da kapatalım.
tabii ki. E, şöyle, e, öncelikle sigara bırakma konusunda şunu söylemek istiyorum. Sigaradan kurtulmak zor değil. Bunu nasıl yapacağınızı biliyorsanız inanın zor değil. Çünkü denizde yüzmek ne kadar keyifli değil mi? Eğer yüzmeyi biliyorsanız ama. Ama bilmiyorsanız ızdırap vericidir. O yüzden kendi kendinize denemeyin. Bu işin bir yolu var. Bize ulaşabilirsiniz. Telefonumuz sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz yetmiş yedi on on üç. Tekrar söylüyorum. sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz yetmiş yedi on on üç. Bize ulaşın. Ee, sigara konusunda yardımcı oluruz.
Hatta araştırabilirler sosyal medyada Allen Carr yöntemi.
Tabii tabii sosyal medyada Allen Carr yöntemini araştırabilirsiniz. E, bu yöntemle ilgili olumsuz bir şeye rastlayamazsınız. Eğer sigaradan kolayca kurtulmak istiyorsanız, iğne, ilaç, makineye ihtiyaç duymadan, şiddetli ağrılar yaşamadan, kilo almadan, içenleri kıskanmadan kurtulmak istiyorsanız lütfen bu numaradan bize ulaşın.
Ve tabii ki sanat iyileştirir. Onu da buradan söyleyelim.
Tabii sanatsız kalmayın.
Evet.
Sanat iyileştirir, sanat iyi yapar, toplumu güzelleştirir, insanı güzelleştirir. O yüzden sanatsız e, kalmamaya özen gösterin.
Ben teşekkür ederim. Programa katıldın.
Ben teşekkür ederim. Sen davet ettin.
Güzel bir programdı.
Evet, ben de çok mutlu oldum Zafer.
Emeğine, yüreğine sağlık abi.
Çok teşekkür ederim kardeşim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Efendim D C Medya ve Haberin Sonu T V ekranlarında o gün bugün programın sonuna geldik. E, program içerisinde sürçülisan ettikse affola dileklerimizle tekrar güzel bir programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.